Meydan iştedir, öykü hayattandır, kıssa düştedir. Meydan iştedir, öykü hayattandır, kıssa düştedir. Meydan iştedir, öykü hayattandır, kıssa düştedir.
Kendi tıkırıma inanıp coşa gelirim o günü andıkça. Ah, ah, ah. Bu fıtık beni bitirecek. Allah. Sakın eyvah deme. Dene evlat dene. Dün talih süngünün ucuyla değişti. Bugün memleket. Ve takip ve emir merkeze alınmıştır. Aşıyoruz eski zamanları. Kalkıyor trenler, vapurlar. Döşeniyor raylar. Ray raydı ray ray. Yapılıyor baraj. Raj rajdı raj raj. Yaşadıkça çare vardır. Eyvah deme. Derken geldik bugüne. Bugün günün küçük erkeği Rasim torunu İsmailoğlu Nadir Hakarı'nın aramıza karıştığı gün olmaktadır. Çocuğum sen derdine gülüyorsun orada, bir şey anlatıyoruz burada. Allah'ım. Neyse. Sonunda parlak geleceğini kulağına fısıldadı. E böylelikle eğitmenlik görevimi yaptığım için çok mutluyum. Efendim, e, asistanlık yok. Okul takımına aldık Nadir'i. Derken gazetede bir ilan. Bir ilaç firmasıyla ilgili işleri bakanlık düzeyinde takip edecek bir eleman aranmakta olup ilgilenenlerin gazeteyi kaptığı gibi fırlamış sokağa. Bana bak trafik lambası kılıklı. Seni sevmiştim ama kaşındın. Ağzının payını vermeliyim icabında. Orhan. Oo. Mülazım Mehmet Rasim torunu Nadir. Sen bizim kapıyı çalar mıydın? Gel hele gel otur şuraya gel. Kız! Ula Seydo demişim. Ne ararsın lan bu kentte? Ya bırak oğlum. Ben Seydo değilim demişler. Ya bırak. Ben ne kadar Aliço'ysam sen de o kadar Seydo'san. Aynı köyde göbek kestirip aynı köyde büyüyen kim? Senle ben. Bir kadından aman dilemekmiş. Eyvah demekmiş. Ne olur canım benim için bir kere eyvah desen. Kır gönlünün zincirlerini, ben sana mecburum de. Hayat yaktı bizi, yaktı bizi de.
Ee, karşınızda aslında Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin tam anlamıyla bir sanat fabrikasını görüyorsunuz. Mersin Büyükşehir Belediyesi her zaman olduğu gibi bunda da bir öncü ve aynı zamanda bir sanat fabrikası sahibi Mersin Büyükşehir Belediyesi. Çok değerli sanatçı kardeşlerim, sanatçı arkadaşlarım, sahne önünde, sahne gerisinde emek veren tüm sevgili dostlarım, aynı zamanda orkestralarımızla, halk dansları topluluklarımızla ve elbette ki olmazsa olmazımız tiyatromuzla gerçek bir sanat fabrikayız biz, sıyız biz Mersin Büyükşehir Belediyesi. Bu da o doğrultuda bize yol açan ve yön veren, her şekilde destekleyen, buranın sanatçısı olmaktan, çalışanı olmaktan, aile ferdi olmaktan her zaman gurur duymamızı sağlayan bir kişi var elbette ki kendisi burada yok ama selam olsun. Şükranlarımızı sunuyoruz sevgili başkanımız Sayın Vahap Seçer'e.
Eserimiz geleneksel Türk tiyatrosunun meddahlık kavramı üzerine e, kurulu bir oyun. Oyunumuz tek kişilik, tek bir aktör tüm karakterleri, tüm figürleri canlandırıyor ve aynı zamanda anlatıcı olarak meddah kullanıyoruz ve meddah üzerinden de bütün oyunu bizlere aktarıyor. Bu oyuna gelen sanatseverler geleneksel Türk tiyatrosunun örneği olan bir oyun izleyecekler. Bugüne revize edilmiş halini, bugün günümüzden baktığımızda meddahlık nedir, geleneksel Türk tiyatrosu nedir derken bunu öğrenip buradan ayrılacaklar. Aynı zamanda kahkahalara boğulacaklar. Önümüzdeki süreçte tüm birinci bölge ve ikinci bölgede perde açmaya bu oyunumuzda devam edeceğiz.
Tek kişiyle bir sürü sahne canlandırdı. Özellikle e, kadın rolleri falan çok iyiydi yani bayağı eğlendik orada. E, bu tür izlemedim. Genelde çok kişili oyunlar izledim. İlk defa böyle bir oyun izliyorum. Yani gerçekten çok yetenekliydi. on üzerinden on diyorum.
Güzeldi, beğendik. Hep de takip ediyoruz zaten. Gayet keyif aldık, eğlendik.
Çok güzeldi, çok beğendim. Tek tek hepsinin eline emeğine sağlık. Genelde sahnede daha fazla kişiler olmasına alışığım ama çok güzel bir deneyimdi benim için.